Allah'ın yarattığı mahlukatın hepsi Bediüzzaman Hazretlerinin ifadesiyle mektubat-ı Rabbani'dir. Her varlık ilahi bir terbiyeden geçerek kemale ermiş ve yaratılış gayesine en güzel şekilde hizmet etmeye başlamıştır. Biz de önümüzdeki kağıda insan ve ağaç kelimelerini yazarız yahut bunların resimlerini çizeriz. Ama bizim bu yazılarımız ve resimlerimiz hayatsızdır. Bizim yazdığımız insan kelimesinin akıl ve şuurdan nasibi olmadığı gibi ağaç kelimesi de meyve vermez. Allah da kudret kalemiyle kainat kitabında insan yazar. Ağaç yazar. Ama bu yazılar Rabbani'dir. Bir terbiyeden geçmişlerdir. Birincisi fikirler üretirken, ikincisi meyveler verir. Bir harf katipsiz olmaz gerçeğini her akıl kabul ettiği halde bu Rabbani mektupların kendi kendilerine yazıldıklarına nasıl inanılabilir?